Ani hareket olduğu zaman biraz denge kaybı yaşanabilir ama genelde bir problem yaşanmıyor.
Hiç hareket etmezsem herhalde.
Yani hiçbir problem yaşanmıyor.
Yani.
Güzel geçsin.
Abi sen telefonu nasıl düşürdün boğaza ya?
Ya sorma reis ya.
Yedek var mıydı? Günaydın arkadaşlar. Sabah saat altı küsür. Ben şu anda neredeyim? Anadolu yakasındayım. Yani bu benim ikinci kano deneyimim. Aslında en başta söylemem gereken şeyi şimdi söyleyeyim. Bu video GoPro Hero on Black ile çekiliyor. Şu an kablosuz bir mikrofon taktım. Rode Wireless Go iki. Hani hem de GoPro Hero on Black ile nasıl bir deneyim elde edeceğiz, bunu görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, kadroya doğru ilerliyoruz. Ee, bu arada bu etkinliğin mimarı sevgili Kübra Nur. Belki seni tanımayanlar olabilir.
Ya ben Kübra Nur Uslu, Beyoğlu Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesiyim. Birazdan Boğaz'a doğru açılacağız kanoyla. Yani spor yaparken de herhalde böyle bir fırsattan istifade İstanbul Boğazı gibi eşsiz bir boğaza sahibiz. E, bunu da tadını çıkaralım istedik.
Günaydın.
Her boğazda varsın be abi.
Ya ne yapalım? <laughs> Adem çağırıyor işte. Kübra Hanım da rica etti. Biz de hep beraber olalım dedik bu güzel günde. Vallahi ilk kez deneyeceğiz. Ben anlamam bu işlerden. Hakkı.
Peki nasıl bir şey bekliyorsun?
Devrilmeyelim de hep o korku var ya işte kanoya bineceğiz acaba devrilir miyiz korkusu. Birkaç kişiye sordum, hocalar bunu dengeliyor dediler. Ee, ilk kez deneyeceğim açıkçası. Merak da ediyorum.
Vallahi umarım düşmem ya. Herkesin aklındaki tek soru. İnşallah düşmem.
Ya herkes düşmeye odaklanmış. Bu arada <clears throat> düşmeye çalışmak gerçekten zor.
Varmak değil, yol güzel yani. Yolun güzelliklerini yaşayacağız işte yani. Bugün de buradayız.
Abi her videoda senin kanala abone istiyoruz.
Evet ya, benim kanala...
Hedef elli bin, elli bine kaç oldun şimdi?
Ya iki bin yirmi iki Ocak bire elli binle girmemiz lazım. Buradaki herkesten destek bekliyorum ona göre. on üç bin eksik var abi.
Gelmiyorlar.
Kim gelmiyor abi?
Abi Instagram takipçileri, Twitter takipçileri, YouTube takip YouTube takip etmiyorlar yani, böyle bir şey var. Mesela elli bin takipçim var Instagram'da. Bassanıza şunu, ikametgah istemiyoruz, nüfus cüzdan sureti istemiyoruz. Bizim de YouTube'umuz coşsun ya. beş yüz kişi de takıldık kaldık abi. <laughs> Ayıp denen bir şey var ya. Para kazanmak için bini geçmem gerekmiyor mu? Orada yeşili yakamadım bir türlü.
Doğru.
Burada durdunuz diyor.
O zaman, o zaman linki bırakıyoruz abi aşağıya.
Lütfen rica ediyorum ya Hakkı, bir destek olursan sevinirim.
Eyvallah.
Bir su böreği ısmarlarım sana.
<laughs> Tamam, tamam.
Hazır bu civara geldik, iyi olur.
Eyvallah abi, sağ olasın. Başkanım sizle devam ediyoruz. Bizim bu saatte burada ne işimiz var?
Kübra Nur Hanım'ın, sizin Adem Metan'ın gazına geldik. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bakalım yani havada serin. Artık boğazın derin sularında neler yaşayacağız bilmiyorum.
Yok yok. Bu arada gerçekten tebrik ederim. Bütün aksiyonlarda varsınız.
Eyvallah. Abi sizi yakalamaya çalışıyoruz.
Muhammed Zeren. YouTuber değilim, sıradan bir insanım. Bu arada Adem abinin on üç bin beş yüz takipçi ihtiyacı var. Ee, Ayhan abinin kırk dokuz bin beş yüz takipçi ihtiyacı var.
Abi bir ajans ayarlasana işte kendine.
Abi artık bu saatten sonra her türlü profesyonel işbirliğine açığım abi.
Vallahi sizinle her zaman en aksiyon, özellikle de çok teknoloji deyince benim için büyük aksiyon demek zaten. Ama bir de şimdi bedenen bir aksiyon yaşayacağız.
Efs- Ya ben söylemeden geçemeyeceğim. Efsane bir eşofman takımı.
Yani çok soğuk olacak, dikkatli ol dediler. Biz de <laughs> on lira fazla olsun, kırmızı olsun dedik.
Hoş geldiniz başkanım, sağ olun.
Günaydın. Korkma gel. Evet arkadaşlar, başlıyoruz kanoya. Heyecanlı mıyım? Heyecanlıyım. Yalnız ben o GoPro'yu, yani şu anda elimde tuttuğum GoPro'yu nasıl konumlandıracağım onu tam bilmiyorum. Of ya, manzara güzel. Size de göstereyim.
Ha.
Bunlar dalgalı suya göre tasarlanmış, devrilme ihtimalleri oldukça düşük kanolar. Hatta bunlarla okyanus geçiyor birçok insan.
Şimdi oldu, tamam.
Benim de e, yaklaşık dört kilometrelik bir parkurumuz olacak.
Daha kısa olamıyor.
Şöyle başkanım, yanınızda bir eğitmen olacağı için e, endişe etmeyin.
He.
Biz beraberiz anladığım kadarıyla. Eyvallah. Bu arada bilenler de var.
Hazırız.
Hissiyat nasıl başkanım?
Biraz hafif bir korku var ama en azından yüzme bilmenin vermiş olduğu bir rahatlık var. Islanmak ve üşümekten korkuyorum. Başka bir şeyden değil.
Hiçbir şey olmayacak. Eğitmen var. Bu arada kurumsal renklerimizi tercih ettik gene. Görmüş olduğunuz gibi sarı olan bizimki. Yeleğim de tamam. Vallahi denge kaybolmasın diye kapatıp içeriye geçtim arkadaşlar. Şu anda hazırım.
Kanoya biniş yaptık.
Evet vallahi hazırız yani.
Ani hareket olduğu zaman e, biraz denge kaybı yaşanabilir ama genelde bir problem yaşanmıyor.
Hiç hareket etmezsem herhalde.
Yani hiçbir problem yaşamaz.
Yani.
Güzel geçecek.
Eyvallah abi, sağ olasın. Evet, açılmaya başladık arkadaşlar.
Merhabalar. Dünyanın en güzel aktivitesine hoş geldiniz.
Ben çekim yaptığım için şu an kürek e, yapamıyorum. Hemen eleştiri gelmesin, sen niye küreklere asılmıyorsun diye çekim yapıyorum. Şimdi manzarayı göstereceğim. Vallahi güzel bir yerden geçiyoruz ya. Harika bir yerden geçiyoruz hem de. Bu arada GoPro'yu şuraya sabitleyemedim. Elimde duruyor, haberiniz olsun. Mikrofonları da çıkarttım. Mikrofondan kayıt almıyoruz şu anda. Onu da söyleyeyim. GoPro'nun üzerindeki kendi mikrofondan kayıt alıyoruz. Boğaz'da görüşürüz birazdan. Aa, ileride bir motor dalga yaptı. Şu anda beni biraz gerdi. Ama bir şey olmayacak tabii ki.
Wow.
Dalgalı daha heyecanlı.
Evet evet evet, bayağı heyecanlı yalnız. Vallahi efsane bir his ya şu anda. Hani o kaldırımdan, kaldırımdan, yoldan gördüğümüz boğazın içindesiniz ve bu sefer siz kaldırımdakilere bakıyorsunuz, yoldakilere bakıyorsunuz.
İstanbul'un en güzel manzarası.
Yani muhteşem, bir de güneş yeni doğuyor. Bakın daha bulutların üzerinde, onu da göstereyim. Karşıda bakın pencerelere daha yeni düşüyor. Ve biz buradayız yani, muhteşem bir şey bu ya. Adem Metan şu anda burada çalışıyor, e-maillerini kontrol ediyor.
Çalışıyoruz abi, yine çalışıyoruz. Boğaz'da da çalışıyoruz.
Kübra Nur nasıl? Çok keyifli değil mi ya? Sen zaten biliyorsun da efsane bir manzara.
Çıkarıyoruz gerçekten.
Sıcak.
Elimizi böyle suya değdirdiğimiz zaman da bayağı ılık gerçekten.
Değil mi?
Hava çok güzel. Güneş doğuyor. Etrafımızda bütün tarihi yalılar. Çok güzel.
Süper. Ayhan abi beş üzerinden. Evet arkadaşlar, şu anda köprünün hemen altındayız. Şu an bıraktık yani kürek çekmeyi. Arkadaşlarım yan tarafta, sohbet ediyoruz onlarla beraber. Mükemmel. Şu anda en tehlikeli yerdeyiz. Çünkü dalgalar buraya çarpıyor bakın. Oradan tekrar geliyor. Shift Delete'in resmi kanosunu sarı siyah park ediyoruz. Abi sen telefonu nasıl düşürdün boğaza ya? Abi çok üzüldüm ya.
Ya sorma reis ya.
Yedek var mıydı? Geçmiş olsun abi.
Çat hemen alttan sigorta şirketinin reklamı çıkıyor. <laughs>
Deret. Bence git sen de atla. Ayhan abi tek parça indin.
Aa şey devrilmiyormuş ya.
Devrilmiyor.
Düşünüyorsun.
Evet abi.
Hiç öyle kimse düşünmesin yani. İlk etapta aklımıza gelen o ama asla devrilmiyor. Gayet de keyifli.
Süper. Kübra Nur Efsane.
Çok keyifliydi ya. Gerçekten çok güzeldi. Böyle buralara başkalarını da toplayıp gelmek gibi fikirlerim var.
Sezen Aksu bir şey dedim başkan.
Ya vallahi oradan biz çok haykırdık kendisine ama <laughs> kedimiz yok dedik. Bu kadar bir sürü bağırdık çağırdık ama duymadı maalesef. Ama oraya kadar kürek çekmek zordu. Fakat denizin o dalgaların üzerindeki adrenalin bambaşka. Buradan herkese tavsiye ediyorum. Başkan arkadaşlara da meydan okuyoruz.
<laughs> Mesela kim olabilir?
Evet. Vallahi hepsi olabilir. Yani özellikle de çok spor yaptığınız zaman Çekmeköy Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz Bey'e. Biraz önce hocamla dedik, Murat abi de çekiyormuş burada kürek herhalde.
İyi de ev sahibi oluyor şu anda.
Murat abi ev sahibi. Dolayısıyla Murat abi zaten tecrübeliymiş.
Başkanlar yarışıyor.
Başkanı da davet ediyoruz. Hüseyin kitap okumak gibi değil bu iş Hüseyin'ciğim. Gelecek kürek çekecek. Ona da bakıyoruz bir taraftan.
Videonun bomba yeri burası.
Ama yani şöyle söyleyeyim, özellikle de Üsküdar'da denize sıfır olan ve Pendik Ahmetçin denizimiz var falan deyip yapmasınlar. Geliyoruz, kürek çekmeye davet ediyoruz kendilerini. Bu videoyu da buradan aha da gönderiyorum.
Sağ ol.
Ben de buradan Bağcılar Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Abi gelme.
Lokman kardeşim lütfen sen bak yaparsın sen. Seni de bekliyoruz.
Adem çıktı denizden en son. <laughs> O da su, sulu çıktı biraz.
Benden zaten öyle bir performans bekleniyordu ya herkesin.
Şurada ıslaklık var abi.
Evet abi, ben yok çok kötü sandım ya, daha oraya doğru gidiyor yani.
Ya bu arada bomba çantayı unuttum. Vallahi benim bu çanta unutma olayları ne olacak ya? Şimdi kahvaltı için çok güzel bir yere geldik. Doğal Dükkan diye bir yer. Sonra bir baktım çanta yok. Neyse Fuat şimdi gitti almaya. Ee, bakıyorum şeyden, onu da göstereyim. Alıp gelecek arkadaşlar. Çok büyük sıkıntı ya. Neyse kahvaltıya gideyim. Geldik videonun sonuna. Böylece GoPro Hero on Black ile çekilen bir vlogun da ne şekilde kaliteli olduğunu görmüş olduk sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum etkinlik hakkında ve tabii ki GoPro'nun performansı hakkında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.